Alimlerden biri şöyle anlatıyor. Müslüman bir ailenin genç bir oğlu vardı. Bu genç Allah'tan gittikçe uzaklaşmış, günah işlemeye pek meyilli bir haldeydi. Ailesi sık sık ona Allah'ı hatırlatıyor, Allah'a yaklaşmanı ve günahları terk etmesini öğütlüyordu. Bir gün başına öyle bir şey geldi ki, bir gece evine doğru yürürken mezarlığın oradan geçti. Bir mezarın önünde geçerken mezarın dışında bir kemik buldu. Bu kemik yerin dibinden buraya nasıl çıkmış ki diye söylendi. Sonra bu Rabbimin bir rahmetidir deyip kemiği eline aldı. Kemiğe baktıktan sonra ben bunun gibi mi olacağım, kuru bir kemiğe mi döneceğim dedi kendi kendine. Mezarlıktan çıktı ve evine gitti. Büyük düşüncelere dalmıştı. Ölümün dehşeti, Allah'ın kudreti onu hayrete düşürüyordu. O ki pek az ameli bulunan günahkar bir kuldu. Eve girdi, annesinin odasına gitti, kadıncağız oğlunun yüzüne baktığında renginin değişmiş olduğunu gördü. Annesinin yanına oturup, anacığım, bir efendi kendisinden uzaklaşan kuluna ne yapar? Bir efendi kendisini terk eden kuluna ne yapar? Diye sordu. Annesi elini tuttu. Oğlum, ona ağır bir yükten giysi giydirilir ki o yükü taşımayıp altından ezilsin. Onun ellerinden ve ayaklarından bağlar. Yaptıklarının cezasını çekmeye başlar dedi oğlu. Anacığım, madem öyle ben vaktiyle kaçıp uzaklaştığım Allah'ın yoluna işte bugün geri döndüm dedi. O günden sonra genç adam odasında Allah'ı zikreder, namaz kılıp duaları okur, bolca tefekkür eder olmuştu. Hatta gece namazlarına bile kalkıyor, Kur'an tilavet etmediği gün geçmiyordu. Bir gece annesi uyandığında oğlunun odasından Kur'an sesi geldiğini duydu. Oğlu şüphesiz biz kendilerine elçi gönderilenleri de gönderilen elçileri de sorgulayacağız ayetini okuyordu. Bu ayeti okuduktan sonra kendi kendine Allah kendi gönderdiği peygamberi bile sorguya çekecekse benim gibi aciz bir kuluna kim bilir neler soracaktır. Benim gibi isyankar gibi kulun suali kim bilir nasıl olur diyordu. Bundan sonra kendi kendine ey nefsim bu ayeti duy ve iyice anla diyerek o ayeti o kadar çok tekrarladı ve tekrarladı ki annesi odaya girip oğluna bakmak istedi. O sırada genç adam yere yığıldı, zorlukla nefes alıp veriyordu. Annesi yanına oturup oğlum, yavrum vakit geldi mi diye sordu. Oğlu, anacığım eğer kıyamet günü beni bulamazsan ateşin bekçilerine benim nerede olduğumu sorarsın diyerek son nefesini verdi. Annesi oğlunun ölümünden sonra herkese şöyle diyordu. Haydi onun için dua edin. O ki nefsini öldürmekle meşgulken öldü. Onu öldüren ahiret hakkında düşünmekten başka bir şey değildi. Hikayeyi anlatan alim şöyle diyor. Ben hayatımda o kadar kalabalık ve katılanların o kadar üzgün olduğu bir cenaze görmedim.
Gece vakti ölmüştü ve herkes gecenin karanlığı gibi bir karanlığa gömülmüştü. Allah'ım, amellerimizi salih amellerden kıl. İşlediğimiz amelleri sadece senin rızan için samimiyetle işlemeyi nasip eyle. Senden başka hiçbir rızayı gözetmemeyi bizlere nasip et. Salih amellerimizi bizlere şefaatçi ve kabir yoldaşı eyle. Ey merhametlilerin merhametlisi Allah'ım! Allah'ım bizlere seni zikretmek, nimetlerine şükretmek ve sana en güzel bir biçimde ibadet edebilmek hususunda yardımcı ol. Allah'ım senden başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Allah'ım bizlere rahmet, bereket, mağfiret kapılarını aç. Bizleri sana itaatkar kullar olmaya yaklaştır. Ey cömertlerin en cömerti, merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım!